<laughs> Çok iğrenç oldular. <laughs> evet, yeni karaktere geçtik. Yeni karakterimiz nasıl? Ay! en iyisi Miray yakıştı. Ha, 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 ha. <laughs> evet, açın bakalım suratlarınızı. Aa, Rob, oyundaki Roblox'ta aynı gibi olmuşum ya. Ya bu Roblox'ta mı vardı? Evet, evet. <laughs> Çok değişikmiş ama. Bunu neden böyle bir oyunu çocuklar oynatırlar ki? Anne. <laughs> Yeni karakterimiz gelsin mi? <laughs> An suratınızı. Ya çok sevimlisiniz.